YouTube kanalımı açtığım ilk sene işlerle çalışmalarımız başlamıştı. İşlerden ilk teklif geldiğinde sadece bir kitap evi ya da bir yayın olarak düşünüyordum. Ama yapmış olduğumuz 3 senelik çalışmanın sonucunda burada çok farklı değerlerin olduğunu, burada insanların birbirine ne kadar sahip çıktığını ve ne kadar kolladığını, burada gördüğünüz değeri çok daha iyi anladım. Gerçekten bir aile gibi ve benim de bu aileye dahil edilmiş olmam gerçekten mutluluk veriyor diyebilirim. İlk başta dahil olacağımda çokça çekincelerim vardı. Bu çekincelerden birisi benim öğrenciye her zaman dürüst kalmam ve sadece bir reklam için yanıltıcı ürünleri pazarlamaya giremeyeceğim yönündeydi. İlk anlaşmamızı da aslında buna göre yapmıştık. Hani denildi ki seni böyle bir şeyde zorunlu tutmayacağız. Fakat senelerdir çalıştıktan sonra 50'nin üzerinde yayına baktığımda ve 3 senedir sürekli bunları inceler durumda olmama rağmen aslında hakikaten yapılan bütün işlerde çok ciddi bir kalite olduğunu, belli işlerin bazı kitlelere hitap ettiğini ama o kitle için aslında ortaya çıkarılan en doğru iş olduğunu gördüm. Bu sebeple de bu tarafta olmaktan, işlerle birlikte olmaktan her zaman mutluluk duyuyorum.